Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zula Pass'ı fullledik ve ödülleri aldık. Şimdi sizlerle beraber ödülleri açacağız. Amca bir verir misin?
Şimdi açalım bakalım neler çıkacak.
Arkadaşlar amcam zar çekip fullledi de. Hediye edebiliyorsun.
Ha?
Kime hediye edeceksin?
Neyi?
Zula Pass hediye edebiliyorsun.
Yok, şu an kimseye hediye etmiyoruz.
<laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz.
Feyleri, kasaları bir açalım bakalım.
Of ama bunların bir sürü görev yapmışsın he.
Ne çıkacak merak etme.
Arkadaşlar bu kadar kasa verdi.
Aç bakalım.
XP kasası. Seviye atlayacağız arkadaşlar bu arada.
Level at.
Avuk.
Ava mı çıktı?
Kar.
Kar 90.
Zaten av çıkar genelde.
Kar 98.
Kar.
Yeşil kiliseye gidiyor.
Renkli veriyor. Gördün mü? Kırmızı lazer çık.
Ver biraz ben açayım.
Abi tamam aç.
Oğlum hep kara veriyor.
Tabii kara verecek. Kar, avuk, bora.
Tamam da hiç...
Bak Bora'ya da çıktı.
Oo. Ava ne bir şey vermiyor?
Ha? <laughs>
Bunlar dandik ya, değil.
Ava verdi. Ava verdi gene.
Hep ava veriyor. Diğer silahlara niye vermiyor?
Burada yazıyor zaten.
Ha. Ben görmemiştim.
Sadece bu üç. He. Bak o yeşil desen. Bu desen Transformers desene benzemiyor. <gasps> Oha! Kırmızı refleks. Avuk nerede? Ama sana avu göstereyim mi? Hazır mısın? Nasıl? Dürbün nasıl?
Ya idare. Aynı Transformers'ın aynısı. Değişen bir şey.
Ama rengi değişik işte bak kırmızı.
Değişik olsun.
Bak. Bu sarı. Bu Terminator. Bu da kırmızı. Nasıl ama? Mükemmel arkadaşlar ya. Şimdi kasamızdan efendim falan cehennem çıktı. Premium
Wow. Full efsane.
XL'den PX webcam. Arkadaşlar burada amcam sadece Zula Pass almakla yetinmedi. Benim Brawl Stars oynuyorum ve bana Brawl Pass aldı. Yok Brawl Pass almadı da 80 taş çekti bana arkadaşlar.
Bıçak desen diyor bakalım.
80 taş. Benim zaten 40 taşım vardı. 121 taşım, 41 taşım vardı.
Makatronik.
121 taşım oldu arkadaşlar. Çok iyiyiz. Ver ben devam edeyim.
Desert ayaklı. Aç bakalım.
Ben seni çok seviyorum. Yani beni dinleyip de Brawl Pass
PT76S. Al bakayım. Alsaydın onu 290 ZP.
290 mıydı?
Ha.
Aman değmez. Değmez ya.
İndirime girdi değil mi?
1'e 1 desen garantili.
Desen çıkıyor garanti. Arkadaşlar videonun sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
O MPT 76 yana çıktı.
Ha, sevinme o kadar ya.
Neon çıktı.
Dur bir dakika. Burada kaç para var?
1.418.717.
Arkadaşlar görüyorsunuz. İstesem amcam şu an direkt fuller ha. Ama şu 99'a kadar gelebiliyor. 100'e gelemiyor ama. Bunu alamıyor. 100.000 ZULA parası.
Tamam, kasaları açtık. Yeter bugünlük videomuz.
Burada bir şey. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı gerçekten. Dur kelebek bıçaklı.
Kasaları açtık arkadaşlar.
Dur şunu da açayım. Kelebek. Uy vardı. Seviniyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kelebek kullanıyoruz. Bu arkadaşlar size bir şey.
Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.